Annem yok artık. Beni düşünen kalbi yok. Bitti.
Umutsuz olmak istemiyorum. Umutsuzluğun bir çıkar yol olmadığını biliyorum.
Annem yok artık. Yeryüzü çok gördü onu.
Kalabalığın arasında kuş gibi çırpınan varlığını çok gördü.
Dalgın yüreğini çok gördü.
Bizim için çarpan kaygılarla dolu yüreğini.
Annem yok artık. Bu kesin.
Gelinecek bir yere gitmedi.
İşte geldim çocuklar demeyecek.
Nasılsın yavrum demeyecek.
Sobanın yanında oturup uzatmayacak yorgun ayaklarını.
Sabah kahvaltılarının masası olmayacak artık.
Yine gel demeyecek çıkarken ben kapıdan. Çıkıp karanlığa karışırken.
Yeni bir dönemi başladı ömrümün.
Annemin olmadığı dönemi.
Onu yüreğimin üstüne nasıl bastırmak istediğimi bilemeyecek artık.
Gençlik dönemleri bir şey anlatmıyor bana.
Aklımda hep son dönemlerinin annemi.
Hayatım sürüp gidecek annem olmadan.
Çocuklarım olduğunda onlara annemi anlatabileceğim sadece.
Fotoğraflarına bakacaklar.
Ufak, biraz mahzunca bir kadın görecekler.
Küçücük tozlu pabuçlarıyla merdivenleri tırmanıp kapımı açıp girmeyecek.
Yüreği dopdolu, zamandan, insanlardan şaşkın.
Kocasına sığınan biraz bütün fotoğraflarında.
Hayatım rüzgar gibi akıp geçiyor.
Uğultulu bir rüzgar gibi akıp geçiyor hayatım.